Efsanevi reklamcı Claude Hopkins'ten ilham alın. Unutulmaz reklam kampanyalarına imza atın. Claude Hopkins reklamcılığı bir bilim olarak görür ve doğrudan satışa odaklanır. İşte onun ilkeleriyle etkili kampanyalar oluşturmanın yolları. 1. Doğrudan satışa odaklanın. Net ve ikna edici bir mesaj verin. Tüketicilere neyi, neden ve nasıl satın alacaklarını açıkça söyleyin. Örneğin şimdi alın, %20 indirim fırsatını kaçırmayın. 2. Test ve ölçüm yapın. AB testleriyle hangi mesajın daha etkili olduğunu görün. Reklamların yatırım getirisini analiz ederek en iyi performans göstereni belirleyin. 3. Teşvikler sunun. Sınırlı süreli teklifler veya bonus ürünlerle tüketicileri harekete geçirin. Örneğin bugün alana ikinci ürün %50 indirimli gibi. 4. Yararları vurgulayın. Ürününüzün hangi problemi çözdüğünü açıkça gösterin. Gerçek müşteri yorumları veya başarı hikayeleriyle güven oluşturun. 5. Güvenilir ve tutarlı olun. Mesajlarınızı basit, kanıtlanabilir ve marka kimliğinizle uyumlu tutun. Bu ilkelerle satış odaklı ve ölçülebilir reklam kampanyaları oluşturabilirsiniz. Daha fazla pazarlama ipucu için takip edin.